Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar bugün e, yorumlarda görüyoruz. Abi e, şehir içinde kullanmalık scooter arıyoruz. Tabii kaliteli olsun. Bizi kolay kolay yolda bırakmasın. Araba ehliyetim var. Bu yüz yirmi beş C C araba ehliyeti falan muhabbeti biliyorsunuz. O daha henüz devreye girmedi. Girmeyecekti gibi görünüyor. O yüzden şimdiden söyleyelim, yüz yirmi beş C C'lik motorları araba ehliyetiyle kullanacağım diyen kişiler hayaliniz hayal kırıklığına uğradınız yani, kısacası öyle söyleyelim. O yüzden siz elli C C'ye devam abi. Ya da ehliyet alıp büyüteceksiniz, motoru öyle büyüteceksiniz. Başka çareniz yok. Dediğimiz gibi kaliteli bir scooter. Ee, enjeksiyonlu olmasın, hani karbüratörlü olsun, başımı çok ağrıtmasın diyorsanız işte karşınızda Kuba Brillant elli X Pro. Arkadaşlar Kuba Brillant elli Pro X, elli X Pro artık nasıl söylüyorsanız. Yaklaşık olarak iki nokta seksen beygir gücünde tek silindirli elli C C. Her zaman olduğu gibi. Hava soğutmalı, çift sübap, karbüratörlü. beş litre yakıt tankı var arkadaşlar. Kuba Brillant, işte yanlarına böyle ledleri falan koymuşlar. Ya bu motor neye benziyor biliyor musunuz? Şöyle biraz çevirelim, gösterelim. Aroro Cappuccino'yu biliyor musunuz? Bu resmini koyarım şuraya. Ona benziyor. Ama Kuba Brillant daha sağlam. Çünkü parçası daha kolay tedarik edilebiliyor. Bir de biraz daha kaliteli işçiliği var yani Aroro'ya göre. Ben Aroro'yu hiçbir zaman kimse hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Şu an bu motorumuz satıldı. Şu an montaj aşamasında. İşte aynaları falan gevşek görüyorsunuz. Egzozunun da işte vesaire vesaire her yerinde şeyleri var. X olmasının avantajı yani Pro olarak da arkadaşlar şu var. İşte bunun birkaç renk çeşit modelleri var. Şuraya koyarım. Görürsünüz. Sarısı falan filan yani. İşte grisi, mat mavisi falan. Ee, aynı zamanda arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bu motoru aldığınız zaman e, hani benim ismimi vererekten ekstra bir indirim alabiliyorsunuz Cengizhan abimizden. Ramkar'da şu an yerinde stoğumuz mevcut. Bayağı da var. Bilginiz olsun. İsteyen e, ismimi vererekten yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi kadar bir indirim alabiliyor. Cengizhan abimizin yani Ramkar'ın numarasını şuraya koyarım. Oradan kendisine ulaşırsınız. elli C C ben motorları seviyorum. Yani özellikle Brillant'ı çok beğendim. Ya Aroro Cappuccino'yu da beğeniyorum da yüz yirmi beşli ile ellili bunlara nazaran gitmiyor. Bilmiyorum niye gitmiyor. Ya bunu aldığınız zaman ufak tefek oynamalarla tabii bunu seksen C C'ye yüz C C'ye yükseltebilirsiniz. Daha kolay yükseltirsiniz enjeksiyonlara göre. Niye? Enjeksiyonluyu çevirdiğin zaman işte enjektörüyle, benzin pompasıyla uğraşıyorsunuz. Ama bunda sadece bir tane karbüratör var. Karbüratörü sok abi. Yüzlük karbüratör tak. Silindir piston üst kapak yüzlük yap. Devam et. Bir de güzel bir bando kayış takarsın, kafan rahat olur. Tabii bu fabrikasyon lastiklerle bu motora binmeyin abi. C S T midir ne bilir, dandik bir lastik var üstünde. Ne yazık ki çok dandik. Her motorda, her videoda da söylediğimiz gibi fabrikasyon lastiklerle hiçbir zaman hiçbir motora binmeyin abi. Motorun şöyle genel tasarımlarına bakacak olursak arkadaşlar, motorumuzun her yeri tamamıyla led, iki bin yirmi dört normlarına uyumlu yani ya enjeksiyon haricinde her yeri teknoloji. İşte dijital göstergesi var. İşte stop, stop, işte farları, sinyalleri, dörtlüsü de var bu arada. Şöyle de gösterelim. Devam et. Çek çek. Motoru çalıştıralım, sesini bir görün.
Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Tabi anahtarsız çalıştırma yok. Anahtarsız çalıştırma şöyle arkadaşlar. E, yüz yirmi beşliğinde var bunun. O da Pro X yüz yirmi beş diye bir, bir model. Onu da çekeceğim zaten yakında. Ee, onun da videosunu koyarım yakında kanalımıza. Oradan zaten görürsünüz. Ya teknolojik dediklerim işte bunlar yani. Ama işte sinyaldi, stoptu falan bunlar tamamıyla L E D iki bin yirmi dört. Dijital göstergesi var. Birazdan zaten motorun detay çekimlerinde ben size tek tek anlatırım. Motor hafif arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüz dört kilo ağırlığında. Arkada kampana fren, tek amortisör, önde disk fren var. Ama lastikleri değişin abi. Gerçekten lastikler aşırı kötü. Bilginiz olsun. Baya kötü yani. Lastikleri değiştirin. Kombine fren bakıyorum. Kombine fren yok. Keşke koysaymışlar. Yani olsa da olurmuş, olmasa da olurmuş. Ben zaten kombine olduğu zaman biliyorsunuz. Her motorumda kombineye denk geldiği zaman söküyorum abi. A B S bile olsa A B S'yi ben sevmiyorum. Söküyorum yani. Yani bu acemiler için, motor yeni başlayacaklar için ben Brillant elli Pro X'i tavsiye ederim. Selesi çok rahat arkadaşlar. Aşırı rahat. Artçı selesi mükemmel. Buraya bir tane kask alıyor tam. Sıkıntı yok, denedim. Tabi S B'den. Diğer üstlerini bilmem artık. Alır mı almaz mı? Koltuk altını da kontaktan açıyorsunuz. Şöyle bastırıyorsunuz bir tık. beş litre benzin alıyor. Gel çek. Gördüğünüz gibi burası gayet güzel. Şöyle bir buçuk el. Yani bir çene açılır yarım kaskı alacaktır arkadaşlar rahat şekilde. Göstergeyi çek. Göstergemizi gösterelim. Benzin göstergemiz var. Devir göstergemiz var. Ee, işte burada saatimiz var. Toplam kilometremiz var. Burada hız göstergemiz var arkadaşlar. Dörtlüler ve sinyaller bu şekilde. Şöyle gösterelim. Mesela sol sinyal, sağ sinyal. Burada da e, dörtlü tuşumuz var gördüğünüz gibi. Çift switch'imiz burada. Elektrik kesicimiz, marş düğmemiz burada. Selektör tuşumuz yok. Uzun kısa sinyaller. Kornamız var. Motoru çalıştıralım. Gördüğünüz gibi. Uzun kısa tık tık burada. Burada ne var? Motor arıza ışığı koymuşlar ama boşuna koymuşlar. Yanmayacaktır hiçbir şekilde. Görünmeyecek. Şurada görünüyor bak. Gördün mü? O yanmayacak. Karbüratörlü motor çünkü arkadaşlar. Motor karbüratörlü olduğu için hiçbir şekilde görünmeyecek. Gel. Detay çekimini direkt hızlıca yapalım. Burada torpidomuz var. Bakalım. Telefon şarj girişi var şurada içeride bir tane. Görünüyor mu? Aa burada bak. Telefon şarj girişi var. Buraya telefonunu koyarsın. Buradan kabloyu uzatırsın abi. Telefonu mis gibi şarj edersin. Şöyle de bir olay var. Gördünüz mü? Kilitledi. Yağmur almasın abi. Burası da tırnağı var. Bunu takıyorsun abi. Tık diye çeviriyorsun bak. Mis gibi. Arka bagajı gösterelim. Çantamızı. Çantamızda arkadaşlar ayrı anahtar var. Arda beni de çek lan. Ben de görüneyim. Ayrı anahtar var.
Mis. Bu titreşim yapacaktır. Buralara silikon çekmenizi tavsiye ederim. Bu cam fitilleri oluyor arkadaşlar. Cam fitillerini çekin. Mis gibi olacaktır. Bu şekilde. Arkadaşlar bu arada e, motorumuzun ben size şöyle şeyi de göstereyim. Ver kamerayı. Gördüğünüz gibi. Burada yanlara ledleri yapmışlar. Aynı Cappuccino, Cappuccino'da olduğu gibi. E, bu rengi Kübacılar, R K S'ciler bilir arkadaşlar. E, şöyle bir şey vardı. Bu motoru şeye benzetmişler. Trendy X C, Trendy X C elli vardı. Aynı onun tasarımına benzetmişler. Gündüz ledlerini görüyorsunuz. Bak bu şekilde. Buraya da bir tane böyle. Ya çok led var abi. Buraya da bir tane ekstra koymuşlar. Bir de sinyal var bak. Şöyle odaklayayım. Görüyor musunuz? Her yeri led baba. Mis gibi. Stopu da şöyle gösterelim. Frene bas. Bırak. Çok iyi. Bir tane buraya kedi gözü koymuşlar. Jantlarımız aynı bu şekilde. Karbüratörlü motor arkadaşlar. Bak görünüyor. Karbüratörlü. Al. Boyunu falan da gösterelim. Ee, altmış yedi kilo ağırlığındayım. bir altmış dokuz boyundayım. Parmak uçlarındayım arkadaşlar. Çünkü motor daha yeni. Hani bir zamanla biraz daha çökecektir bu. Zamanla biraz daha çöker. Nasıl çöker? Yani amortisörler biraz sert şu an olduğu gibi. Önde arkada. Sele de öyle sert. Yani ön tarafı sert, arka tarafları biraz daha yumuşak. Dediğim gibi rahat yumuşak aslında. Ben daha çok yumuşak seleli koltuklara oturduğum için bu biraz bana sert geldi. Yani üstüne oturduğun zaman motor zamanla iki kişi de bineceksiniz tabii siz buna. Arada bu yavaş yavaş çökecektir. Ayağınız yere değecektir. bir yetmiş bir, bir yetmiş iki boyundakiler için gayet güzel. Nasıl görünüyor şöyle gösterelim. Aa bu. Oturuş pozisyonu. Fıtı fıtı gezeceksin abi. Kanatlanacağım birazdan. <laughs> Bu komple şimdi arkadaşlar bu satıldığı için birazdan e, tek tek her yerini sıkacağız, kontrol edeceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz. Stoğumuzda bayağı var. Cengiz abimizin numarasını aşağı koyarım. Kendi Instagram hesabımı da oraya koyarım. Motorlarla ilgili bilgi sahibi olmak isteyenler, motorla ilgili sıkıntı yaşayanlar, bununla ilgili soru sormak isteyenler bana oradan bizzat ulaşabilir. Ben cevap veririm. Bunun yan ayaklığında sensör vardı herhalde. Evet var. Yan ayaklığında sensör var arkadaşlar. Bak kapattım. Gayet iyi. Frenleri de yumuşacık. Beğendim. Çok iyi. Harika.
Güncel fiyatını söylüyorum. elli dört bin iki yüz T L. Ne yazık ki nakitte, bilginiz olsun. İsmimi vererek gelirseniz ekstra bir indirim alacaksınız. İşte R K S yazdığına bakmayın koltukta. Aslında Kuba, R K S zaten artık aynı. İkisi de aynı firma, aynı fabrika. İkisi de aynı fabrikadan çıkartıyor motorlarını. Ee, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.